Evet sevgili gençler merhabalar. 2025 LGS sorularıyla beraberiz arkadaşlar. Bir maratonun daha sonuna geldik. Hemen bakalım arkadaşlar, matematik sorularını beraber çözeceğiz. Birinci sorumuz şu. Bir kenar uzunluğu şöyle bir kalem rengini büyüteyim. Evet. Kök 8 olan arkadaşlar, kök 8 nedir? 4 çarpı 2'dir. 4 2'nin karesidir. Dolayısıyla aslında bir kenar uzunluğu nedir? 2 kök 2. Çevresi isteniyor arkadaşlar. 3 kenarda aynı olduğu için 3 çarpı 2 kök 2'den ne yapar? 6 kök 2 yapar. Birinci sorumuzun cevabı bu. Hemen ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Düzgün altıgenin oluşturan 6 adet eşkenar üçgenin her birinin alanı neymiş? 36'ymış. Arkadaşlar düzgün altıgenin alanı 6 tane eşkenar üçgen olduğuna göre 6 çarpı 36 demektir değil mi? 36 6'nın karesi demektir. Çarpı 6, 6 üzeri 3 yani 6'nın küpü. Cevap C seçeneğidir. Yine kolay bir soruydu arkadaşlar. Hadi bakalım. 3 numaralı sorudayız arkadaşlar. Eksi 17'yi diğer tarafa artı olarak atarsam 11x küçük eşittir 16, 17 daha ne yapar? 33 yapar. 11'e bölersem her tarafı x küçük eşittir 3. 3 ve 3'ten küçük değerler arkadaşlar. En büyük tam sayı değeri istenmiş. O da nedir? O da 3'tür. Cevap C seçeneğidir. 4 numaradayız arkadaşlar. 4 numaralı sorun. Her bir kenar uzunluğuna bakın, şunların her birine A birim diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurası 6A. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5A. 6A çarpı 5A. Arkadaşlar 6 kere 5 30 yapar. A çarpı A, A kare yapar. 30A kare değil mi? 30A karenin değeri kaçmış? 300'müş. 30'a bölersek A kare ne olur? 10. Arkadaşlar A karenin değeri 10 sa A'nın değeri kaç yapar? A'nın değeri kök 10 yapar değil mi? A'nın değeri kök 10. Rengini değiştirelim kalemimizin. Hemen bakalım. Neymiş? KLM'nin çevresi. Arkadaşlar her biri A'dır. Bakın bunların her biri A ise o zaman şurası nedir? 3A mı? Bakın burası da 3A. Burası da 3A. Burası da 3A. Toplam 12A değil mi? 12A. Diğerinden kaç fazladır arkadaşlar? Bakalım. 1A, 1A, 1A. Toplam ne yapar? 4A. Arkadaşlar kaç fazla? 8A fazla. 1A'nın değerini biz kaç bulmuştuk? Kök 10 bulmuş. O zaman 8, 10 kök 10 kadar fazla diyoruz. Tamam mı? Cevap Bursa seçeneğidir. Hadi bakalım 5 numaralı sorudayız. 5 numaralı soru arkadaşlar bir yansıma sorusudur. Bakın siz bunu yansıttığınız zaman da şuraya dikkat edin. Şurası mavileşir. Bakın NM'ye göre yansıdığınız zaman burası mavi olur. Arkadaşlar şurası yine mavi olur. Şu orta taraf yine mavi olur. Şimdi bunu KN'ye göre yansıtırsak arkadaşlar. KN'ye göre yansıtırsak, şuraya göre yansıtırsak. Bakın şurası dikkat edin mavi olur komple değil mi? Şöyle burası mavi. Bakın böyle bu şekilde. Sanki bu şekilde benziyor değil mi? Heh. Burası mavi yine. Mavi şu alt sona gelir. Şurası yine mavi olur. Tamam mı? Bursa seçeneğidir cevabımız. Hadi bakalım. 6 numaralı sorudayız.
6 numara. Kıymetli arkadaşlar, aşağıda dikdörtgen şeklindeki mavi levhalar ile kare şeklindeki sarı levhalar verilmiştir. Bakalım. Bakalım. Kare şeklindeki sarı levha. Her birine A diyelim arkadaşlar. Her bir kenara A diyelim şöyle. A diyelim. Karenin her bir kenarına A diyelim. Dikkat ederseniz kıymetli arkadaşlar bakın. Şunların her birine de B diyelim. Şu uzun kenara da B diyelim. Kıymetli arkadaşlar 3A artı 3B'nin değeri. 3A artı 3B'nin değeri kaçmış şu anda? Dikkat ederseniz 13x eksi 5'miş. Peki kıymetli arkadaşlar. Bakın burası yine A, A, A şeklinde olsun. 3A artı 4B'nin değeri kaçmış arkadaşlar? 14x artı 2. Şimdi ben yukarıdakinden alttakini çıkarırsam arkadaşlar, alttakini çıkarırsam eğer 3A'lar gider. 4B'den 1B çıkarsa 1B kalır. 14x'ten 13x çıkarsa 1x kalır. 2 şunun önüne eksi getiriyorum ya. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. 2 artı 5 ne yapar? 7 yapar. X artı 7. Yani B'nin değeri x artı 7 olur. Tamam mı kıymetli arkadaşlar? Şimdi B'yi yerine yazalım. B'yi yerine yazalım. A'yı bulalım. Olur mu? A da lazım, B de lazım çünkü bize. Bakalım şöyle kalemimizin rengini değiştirelim yine. Şimdi B yerine ben x artı 7 yazarsam şuraya. 4 ile çarptığım takdirde ne yapar? 4x artı. Şurası 4x artı 4x artı 28 değil mi? 4x artı 28. Evet kıymetli arkadaşlar. 4x artı 28 şurası. Heh. Şimdi 4x'e eksi olarak göndersem arkadaşlar 3a'nın değerine ne kalır? Bakın 3a'nın değeri 14x'ten 4x çıkarsa ne kalır? 10x kalır. 2'den 28 çıkarsa eksi 26 kalır değil mi? Peki kıymetli arkadaşlar bakalım. Bir saniye. Şöyle ne yaptık? X artı 7 4x artı. Bu oldu. 10x geldi. Evet. Eksi 26 geldi. Şurası eksi miydi? Pardon. Artı 2 idi. Evet. Neyse kıymetli arkadaşlar. Neymiş? Şeklin çevresi kaçmış. Bakalım. Bakalım bakalım. Bunun cevabı neydi? 6. sorunun cevabı arkadaşlar D seçeneği çıkıyor buradan. Hemen bakalım. 7. soruda. 7 numarada sorudayız. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bakın Hürkuş buranın tamamı dikkat edin 160'tır. Şimdi en az C noktası, şurası C noktası arkadaşlar. C noktası en az 35 metre uzakta olacağı için 160'tan 35'i çıkarırsanız ne kalır arkadaşlar? Bakın 160'tan 35 çıkarırsanız 125 kalır. Üst aralık 125'tir, tamam mı? Üst aralık 125'tir. Şuralar gitti. Daha sonra kıymetli arkadaşlar bakalım.
Neymiş? Hürjet 65 metre uzakta. Bakın 65 metre. Buna şimdi siz 35 daha eklerseniz şurası ne olur arkadaşlar? Buranın tamamı kaç olur? 100 olur diyoruz değil mi? O zaman 100 ile 125 arasındadır. Cevap A seçeneğidir diyoruz. Cevabımız Adana seçeneğidir. 8 numaralı sorudayız arkadaşlar. 8 numaralı soru. Hemen bakalım. Arkadaşlar az acılıdan 4 bardak. Bakın 4 bardak. Şimdi bu arada soru şunu soruyor. Turşu suyu kullanılan acı sos suyundan kaç fazlaymış? 4 fazlaymış. Şimdi 4 bardak alırsam arkadaşlar 4 çarpı turşu ne yapar? Her birinde 3 tane turşu var. Turşu suyu var. 4 taneden 12 tane yapar değil mi? 12 tane turşu suyu. Şimdi buradan 4 tane. Peki diğerinden kaç bardak alınıyor? 1 bardak. Burada da 2 tane turşu suyu var. O zaman totalde ne olur? 12 tane turşu suyu yapar değil mi? 12 tane turşu suyu. Peki diğerine bakalım arkadaşlar. Acı sostan. Acı sos. Bakın burada bir tane var. Ben bundan 4 bardak alıyorsam 4 tane yapar mı? Şuradan bir bardak aldığım için 2 tane yapar mı? Totalde ne yapar? Şu kısım 6 tane yapar mı? 6 taneyi çıkarırsam arkadaşlar ne kalır? 8 mi kalır? Ve bu 8 tane kaça karşılık geliyor arkadaşlar? 400'e karşılık geliyor değil mi? 8 tane 400'e karşılık geliyor. Şurayı hemen sileyim şöyle. Bakın 400 olduğunu görüyorsunuz değil mi? Rengini de değiştirelim. Heh. 400. O zaman bir tanesi 50'ye karşılık gelir mi arkadaşlar? Şimdi ne isteniyor? Bardaklardan bir tanesinin hacmi. Bardaklardan bir tanesinin hacmi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 bölmeden oluşuyor. Her bir bölme 50 olduğuna göre 5 bölme ne yapar? 250 yapar diyoruz. Cevap Bursa seçeneğidir. 9 numaralı sorudayız arkadaşlar. 9 numaralı soru. Aşağıdaki koordinat düzleminde verilen x ekseni. Bakın arkadaşlar şimdi dikkat edin. Sadece neyi oluşturamayız biliyor musunuz? Şimdi 6 tane daha gelecek, toplam 8 tane olacak ya. Şöyle yan yana yan yana 8 tane oluşturursanız, yan yana 8 tane oluşturursanız bakın kısa kenar, bakın kısa kenar şurada, dikili kenar 1 1 olur, 1 birim olur değil mi? Yatan kenar 8 birim olur. 1 bölü 8. Eksi 1 bölü 8 de olabilir, artı 1 bölü 8 de olabilir. Şimdi 8 tane olduğuna göre arkadaşlar bakın dikkat edin. 8 tane olduğuna göre şöyle ikili ikili koyarsak arkadaşlar 4 bölü 2'den ne yapar? 2 de yapar, eksi 1 bölü 2 de yapar. Diyarbakır seçeneği yapmaz diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Olamaz soruyor. Cevap D seçeneğidir. 10 numaralı sorudayız arkadaşlar. Bakın. Bir tanesinin fiyatı Y. 2x tane ne yapar? 2x çarpı y'den 2xy yapar. Bir tanesinin fiyatı y. X artı 4y tanesi çarparsak arkadaşlar xy artı 4y kare yapar. Tamam. Peki. Peki. Bunların toplamı arkadaşlar, bunların toplamı totalde ne yapar? Bakın 3xy artı 4y kare yapar mı? Yapar. Peki. Kıymetli arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Bunu açarsam birincinin karesi ne yapar? 4y kare yapar. Artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı ne yapar? 12xy yapar. Artı ikincinin karesi 9x kare yapar değil mi? Şimdi 4y kareyi düştüm. Buradan 3 tane düştüm. Kaç yaptı? 9xy kaldı değil mi? 9xy.
9xy. Ha. Şimdi 9x parantezine alsam arkadaşlar bakın. 9x parantezine alsam x artı y gelir mi? Bakın x artı y neyle çarpmalıyım? 9x ile çarpmalıyım. O zaman bir tanesinin fiyatı 9x'tir diyoruz. Hemen bakalım. 11 numaralı sorudayız kıymetli arkadaşlar. 11 numaralı sorudayız. Şimdi bakalım. A'dan kaç tane var? 5 tane. B'den kaç tane var? 6 tane. 5A'nın değeri 6 tane B'nin değerine eşitse arkadaşlar, o zaman A'ya 6K diyebiliriz. A'nın her birine 6x diyebiliriz. B'nin her birine 5x diyebiliriz. Toplamda burası 30x yapar. Burası da 30x ne yapar? 60x yapar değil mi? Ve 60x'in değeri neymiş arkadaşlar? Bakıyorum 200'lü bir şey. Şimdi 200 küsür 60'ın katı ne var? En son 240 var değil mi? Başka da yok. O zaman x'e ne veririz? X'e buradan 4 veririz değil mi arkadaşlar? 6 kere 4 24 yapar. 240 yapar. Peki. Neymiş? Bir tane A'nın ağırlığı isteniyor. 6 kere 4 24 yapar diyoruz. Cevap Bursa seçeneğidir. 12 numaralı sorudayız arkadaşlar. 12 numaralı soru. Bakalım doğrusal grafikte 1 ve 2 aldıkları yolların zamana bağlı değişimi verilmiştir. Bakalım. Arkadaşlar bakın şurası 300'dür. Bakın şöyle benzerlik yaparsak 300'ün tamamına oranı 300 bölü 900 yapar mı? Yapar. Hatta siz bunu sadeleştirirseniz 1 bölü 3 yapar değil mi? 1'e 3 oranı vardır. Dikkat edin. Tamam mı? Bakalım. Bu 1'e 3'tür. Peki şu anda buranın tamamı 15'tir. Şuranın tamamı da 15 mi? Şuraya işte x diyorum. Arkadaşlar 1'e 3 oranı 1'e 3 oranı x'e 15 oranına eşittir. Dolayısıyla x buradan 5 yapar mı? Bakın şurası 5. Peki kıymetli arkadaşlar şurası 5 ise bakın buraya 5 diyebiliriz değil mi? 5 numaradan başladık. Peki ikinci araç birinci araçtan kaç saat sonra harekete başlamıştır demiş. Arkadaşlar bakın şimdi 5 saatte 300 ise bakın sıfırdır burası. Şimdi şeye bakalım, ikinci araca bakalım sadece. Dikkat edin. 5'ten 11'e 6 saat geçti. 6 saatte 600 geçiyorsa 1 saatte 100 geçer değil mi? Şimdi 300 olması için o zaman nereden başlamalı? 2'den başlamalı değil mi? O zaman 2 saat sonra başlamalı diyoruz, tamam mı? Peki şeydeyiz, 13 numaradayız arkadaşlar. Şu anda dikkat edin bakın 4'e 2 oranı var. O zaman 4'e 2 ne demek? 2'ye 1 demek değil mi? 2A'ya 1A. Totalde burası ne yapar? 3A yapar değil mi? Bakalım. Peki 2,5, 2,5, 2,5, 2,5. Toplam 4 tane 2,5 yani 10 yapar mı? 3A'nın değeri 10 ise A'nın değeri arkadaşlar 3A'nın değeri 10 ise 3A'nın değeri 10 ise A'nın değeri 10 bölü 3'tür. Arkadaşlar AB istiyor bizden. AB 2A'dır. 2 çarpı 10 bölü 3'ten ne yapar? 23, 20 bölü 3 yapar. Cevap yine C seçeneğidir. 14 numaradayız arkadaşlar. 14 numaradayız. Hemen bakalım.
Deposunda 1024 litre sıvı gübre bulunan bir traktör yardımıyla arkadaşlar 24 adet musluk ve her bir musluğun bir dakikadaki şey nedir? 2 üzeri 2 yani 4'tür değil mi? Peki 24 çarpı 4 ne yapar? 96 yapar mı? 8 dakika boyunca arkadaşlar 8'de çarpsam ne yapar peki? 8'de çarpayım hemen. 8 kere 6 48 yapar. Elde var 4. 8 kere 9 72 yapar. 4 de elde vardı 76 yapar. 768 oldu. Arkadaşlar bakın 768 gitti. Ha. Şimdi bununla biz ne yapıyoruz arkadaşlar? 48 dekalık bir alan tarıyoruz değil mi? Şimdi 1024'ten 768'i çıkaralım. 1024'ten 768'i çıkaralım. Hemen bakalım. 768. Çıkardım. Kaç yaptı arkadaşlar? Bakın bir onluk aldık. 14'ten burası 6 kaldı. Şurası 1 oldu. Onluk verdik. 11'den 6 çıkarsa 5 olur. Burada 9 kaldı. 9'dan 2 çıkarsa ne yapar? 7. 756 kaldı değil mi? Ha. Pardon işlem hatası mı yaptık burada? Ha 2. 256 kaldı. Evet. 256 kaldı. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bakın. 768'de eğer siz 768'e 48 dekar yapıyorsanız 256'da acaba kaç dakika yapar? X diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Gerisi matematiksel işlem arkadaşlar. Gerisi matematiksel işlem. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Bu da Bursa seçeneği 2 üzeri 14 çıkıyor. Hemen 15 numaralı sorudayız arkadaşlar. 15 numaralı soru. Bakın 3 3. Burası 3 ise burası da 3'tür bu arada. 2 ise 2 buraya da 3 kalır mecburen. Arkadaşlar şöyle dikmeyi indirirsem şuraya. Dikmeyi indirirsem buraya. Buraya da şöyle dikmeyi indirirsem. Bu 2 ise bu 2, burası 1, burası 1, 45 45 olduğu için şu kısa kenar ne oldu? 1 oldu. Bakın burası da 1 oldu. Şöyle dik üçgene tamamlarsak, dik üçgene tamamlarsak. Kıymetli arkadaşlar bakın burası 3 değil miydi? Şu 1'den. Şu kısmının tamamı ne oldu? 4 oldu. Bakın şöyle bir dik üçgen çıkar karşımıza artık. Bu adam 4. Bu 3'tü, bu 1. Kaç yapıyordu? Şurası 2 idi değil mi arkadaşlar? Evet burası 2 idi. Kaç yaptı burası? 5 mi yaptı? Pisagor'dan arkadaşlar 4'ün karesi 16 artı 5'in karesi 25. Toplamda totalde ne yapar? 41 yapar. Kök 41 oldu. Cevap Bursa seçeneğidir. 16 numaralı sorudayız arkadaşlar. 16 numaralı soru. Arkadaşlar bir eşitsizlik sorusu. Bunu sadece şöyle diyelim. Oluşturulabilecek KM P'dir arkadaşlar. Sadece KM ve P üçgen oluşturulabilir. Çünkü öbür türlü siz P ile N'yi toplarsanız P ile N'nin toplamı daha M'yi verir. O yüzden P ile N bir kere P ile N'nin olduğu yerde üçgen oluşturulamaz. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. 17 numaradayız.
17 numara bakalım. 60 adet ağaç. Bakalım kaç tane bölme var arkadaşlar. Ona bakalım. 1, 2, 3, 4. Burada da 3, 7. Burada da 5 ne yapar? 12. 12 bölme var arkadaşlar. 60 12'ye bölerseniz her bir bölmeye kaç ağaç denk gelir? 5 ağaç denk gelir. Bakalım. 24 ağaç daha dikildiğinde bahçedeki elma, erik ve ayva ağaçlarının sayıları birbirine eşittir. Arkadaşlar siz buna 24 daha eklerseniz 84 olur. 84'ü siz 3'e bölerseniz eğer ne yapar arkadaşlar? Her birinde 28 olur değil mi? Her birinde 28 ağaç olur. Şimdi bakıyorum. Burada 20 ağaç var zaten değil mi? Burada 20 ağaç var. Burada 15 ağaç var. Şurada kaç ağaç var arkadaşlar? 25 ağaç var. Şimdi her birinde 28 olması için ne yapmalıyız? Bakın şuradan kaç artırmalı? 8 artırmalı. Buradan 13 artırmalı. Buradan 3 ağaç artırmalıyız değil mi? Dikilen ağaçlar arasında rastgele seçilen bir ağacın erik ağacı olma olasılığı. Arkadaşlar erik ağacı 13 tanedir. Böyle toplam zaten 24 tane dikiliyor. Cevap Adana seçeneğidir. 18 numaradayız kıymetli arkadaşlar. 18 numara. Şimdi bakalım. Bir tane B artı 2 tane M. 1B artı 2 tane M. Ne eşitmiş? 324 arkadaşlar. 324 18'in karesidir. 324 bölü 100'dür normalde. 18 bölü 10 değil mi? 18 bölü 10. Şimdi bakalım. 1024 neyin karesidir arkadaşlar? 1024 neyin karesidir? 2 üzeri 10'dur aslında. 32'nin karesidir değil mi? 2 tane B artı 3 tane M. 2B artı 3 tane M. Ne eşittir? 32 bölü kaç yapar? 32 bölü 10 mudur? Evet. Neymiş arkadaşlar? Beyaz. Beyazlardan bir tanesi. Yani B'den bir tanesini istiyor değil mi? O zaman yukarıyı ne yapalım? Bakın yukarıyı kaçla çarpalım? 3 ile çarpalım. Aşağıyı 2 ile çarpalım. Ama yukarıyı çarparken eksi 3 ile çarpalım. Olur mu? Hadi bakalım. Bakın çarpıp topladığımız zaman zaten arkadaşlar bakın burası M'dir bu arada. Heh. Zaten M'ler yok olacaktır. Eksi 3 tane B artı 2 tane B'den eksi 1 tane B olur. Değil mi? Eksi 3 ile çarpsak burası eksi 54 yapar arkadaşlar. 2 ile çarpsak burası eksi 64. Pardon artı 64. Buradan ne gelir arkadaşlar? 10 bölü kaç yapar? 10 bölü 10 mu? Evet. 10 bölü 10 gelir. Peki 10 bölü 10 ne yapar arkadaşlar? 1 santim yapar diyoruz. Tamam mı? İşlem hatası yapmadıysak. Heh. 3 ile çarptık. 3B. 2 ile çarptık. 54, 32, 64. Aynen. Aynen evet. Tamam. 19 numaradayız arkadaşlar. 19 numaradayız.
19 numara. Hemen bakalım. Taban yarıçap uzunluğu 1 santim, yanal alanı 108 olan dairesel silindir biçimdeki ahşap blok şekil 1'de verilmiştir. Bu blok tabanlarına paralel olacak şekilde 3 silindir şeklinde şekil 2'deki gibi ayrılmıştır. Bakalım. Hemen bakalım. Birini sarıya, birini maviye, birini yeşile boyuyoruz. Yeşil silindirin yanal alanı sarı silindirin yanal alanının 3 katı, mavi silindirin yanal yüzeyi ise bir karesel bölgedir. Yeşil 2 bir karesel bölge. Bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil silindirin hacmi kaçtır? Şimdi karesel bölge olduğu için 2 pi r'dir değil mi çevresi? 2 pi r, 2 pi, 2 çarpı pi yerine 3 yazıyoruz. Çarpı 1 ne yapar? 6 yapar değil mi? Bakın burası 6. 6 kere 6 36 yapar. 36'yı düşersek ne kalır? 70 mi kalır? 70. Şimdi bir diğerinin 3 katı değil mi? Evet. Kaç yapar? 6 kere 6 36. Sadece yanal bölgenin alanı. Evet. Karesel bölgedir. Tamam. Bunun yanal alanına A alanı diyelim. Bunun yanal alanına ne diyeceğiz? 3A alanı diyeceğiz. Totalde ne yapar? 4A alanı mı yapar? 4A alanı yapar. Yeşil bölgenin alanı velhasıl kelam arkadaşlar. Yeşil bölgenin hacmi kaçtır demiş. Önce bir kenarı bulalım değil mi? 2 pi r'den 2 pi r'den 19 numaradayız. Şöyle şurayı sileyim. Heh. Tamam. Arkadaşlar bir kenarı yüksekliği buradan arkadaşlar 2 pi r'den yüksekliği ne yapar? 9 yapar. Bizim yer çapımız bu arada 1'dir. Pi r kare h'tır arkadaşlar. Pi çarpı 1'in karesi 1'dir. Çarpı yükseklik de 9'dur. Pi'nin değeri 3'tür arkadaşlar. 3 kere 9 ne yapar? 27 yapar diyoruz. Son olarak 20 numaralı sorudayız arkadaşlar. 20 numaralı soru. Bir trende A, B, C, D olmak üzere 4 vagon vardır. Bu tren birinci istasyonun içerisinde bulunan kadın ve erkek yolcuların vagonlara göre dağılımı kareli zeminde verilmiştir. Bakalım. Grafik 1. Grafik 2 ise arkadaşlar ikinci istasyonda içerisinde toplam kadın yolcu sayısı. Arkadaşlar bu sorunun cevabı yine birinci istasyondan trende bulunan toplam erkek yolcu sayısı en az kaçtır? Toplam erkek yolcu sayısı en az. Kıymetli arkadaşlar, şunları çevirdiğinizde, şu bölmeleri orantıladığınızda, bakın oranladığınızda arkadaşlar kadın yolcu sayısı, erkek yolcu sayısı pardon en az burada da 204 çıkar diyoruz. Cevap Adana seçeneğidir.